Hepinize merhabalar dostlar. Biliyorsun şu anda mod kurdum, bakın görmüş olduğunuz üzere. Böyle hareket modu falan, böyle dövüşme şeyleri falan da değişik. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün çok değişik bir video çekeceğim. Biliyorsunuz ki toprak adam var. Böyle bir kişi var gerçekten de, hatta. Yani gerçekten böyle adını Minecraft'ta arattığınızda böyle çıkıyor yani gerçekten. Ve şu anda çok değişik bir şeyle karşınızdayım. Toprak adamla ben bir şekilde konuşabildim. Evet, toprak adamla bir iletişime geçtim. Ve şu anda toprak adamın benim sunucuma gelmesini istedim ve şu anda bekliyorum. Geldiği anda onunla konuşmaya çalışacağım chatten. Şu anda tek bekleme sürecimiz var. İnşallah gelecek. Şu anda istese benden kaçabilir. Şu anda dostlar bir kılıç alacağım. Ok da alsam. Bir de set giyeceğim şu anda. Öyle bekliyorum. Aha. Bu toprak adam dostlar. Bu ismi arattığınızda zaten çıkıyor direkt. Bu toprak adam dostlar sanırsam. Ama toprak adam değil gibi gözüküyor. Niye toprak adam gibi gözükmüyor lan bu? Bir dakika şunu halledip geleyim arkadaşlar. Toprak adama bir sorayım niye böyle? Evet arkadaşlar, bu sorunu hallettik şu anda. Onunla beraberiz. Şu anda bildiğiniz toprak adam karşımda duruyor. Bunu, bu adamı e, bayağı araştırdım bu, bununla iletişime geçmek için. Affedersiniz ama burayı sansürlerim zaten. Götümü yırttım, affedersiniz. Bu arada da affedersiniz. Şey mi yırttım, daha da konuşmayayım. O yüzden bu videoya bir like patlaması istiyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Şu anda bunu chat'e yazacağım. Bir dakika, chat'e yazacağım. Sen kimsin diye bir soracağım. Sen kimsin? Evet, sen kimsin lan? Ee, sen kimsin dedim. Cevap cevap ver.
Cevap versene. Neyse, yazması bekleyelim. Ne? Se beni ilgilendirmez mi? Bak seni döverim. Seni döverim oğlum. Bak sen kelleni böyle alırım bak. Kelleni böyle alırım. Uf, şu ok tutuşa bir bakın ya. Şu endama bir bak bak. Şu anda toprak adama soru sordum ve seni ilgilendirmez dedi. Böyle bir cevap olamaz. Doğru dürüst cevap ver. Duymuyor da ki. Bir şey yazması lazım, yaz. Yoksa ben yazacağım. Yazmasını bekliyorum. Ne diyor? Seni le isim var. Ne diyor lan bu? <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Şunu sormak istiyorum. Senin gerçek adın ne? Ve benden ne istiyor? Bu videoda onu da soracağım. Senin gerçek ismin ne? Sordum. Ne dedi? Aras dedi. Aklıma çok büyük ünlüler <laughs> geliyor ama neyse. Oğlum zaten Aras bir tane ünlü var lan. Aras Bulut yine mi var? Oğlum ben <laughs> bu ismi aratarak. Evet arkadaşlar. Gerçek adı Aras'mış. Ne yapacağız şimdi Aras? O zaman ben sana direkt Aras diyorum. Aa, yaşını sormadım. Yaşın kaç? Yaşın kaç? <laughs> Oğlum konuşma. Yaşın kaç? Oha! Ulan yirmi bir yaşında hala Bedrock mı oynuyoruz? Kafanı gözünü dağıtacağım şimdi ha. Bu arada benden büyükmüş. Şu zırhı çıkartmam lazım. Ağırlık yaptı şöyle bir kendimizi görelim ya. Bu arada bu modu çok seviyorum ya. Evet. Aa, bir dakika soracağım. Sen niye beni buldun?
Hayır, niye ben yani? Niye ben? Beni niye seçtin, anladın mı?
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf bu? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam?
Evet, cevap bekliyoruz. Cevap hızlı. Evet. Yazmıyor arkadaşlar. Yazmıyor. Yazmıyor. Aha, bir şey dedi. Çünkü seni unlu etmekte amacım. Şu anda ne, ne yazmış? Çünkü seni ünlü etmekti amacım yazmış herhalde. Oğlum ben kendi kendime ünlü oldum bak. Beni sen ünlü etmedin bu arada. Da. Evet. Şimdi soracağım. Hayır, niye toprak? Niye toprak? Başka bir şeyle gelseydin ya. Niye toprak peki? Niye toprak peki? Yani Recep İvedik'e sor, Recep İvedik'e sor oyunu var. Onu da oynayacağız yakında. Ne yapıyor lan bu? Tövbe. Evet, yazar mısın? Yazmıyor. Gene yazmıyor. Yazmıyor, kafayı yiyeceğim. Yazsana. Yaz. Yazsana kardeşim. Ne, di- ne diyor? Çünkü ailem element. Element derken mesela bir tane aile üyen ne mesela? Sen topraksın, diğer aile üyen mesela su mu mesela?
Şu anda çok merak ettim bunun ailesini. Allah'ım, bunu değişik hareketler yapıyor. Neyse arkadaşlar, bunun ailesini de sonraki videolarda araştırırım. Çok değişik bir, ne desem, bu garip bir şey ya. Bu garip bir Minecraft oyuncusu. Bunun adı da bu şekilde. Bunun adını yazarak da bununla oynayabilir misiniz artık, ben bilmiyorum. Arada sırada çevrimiçi oluyor. Ama oyna, oyn, oynuyor mu artık onun orasını bilmiyorum. Şu şekilde adını da göstereyim. Neyse. Çok uzattık videoyu ya. Soracağım soruların e, part ikisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada demiştim, topluluk mu artık şey mi oluyor, gönderiler mi oluyor? Benim kanalıma tıklayın. Orada gönderiler var. O gönderilere de tıklayın. Tıkladı, tıkladıysanız da zaten oradan görürsünüz. Bir açık bir açıklama yaptım. Bir dur da şeyi anlatayım. Bir açıklama yaptım orada. Sen oyundan çıksana. Dur diyeceğim, oyundan çık. O oyundan çık. Oyundan çık. Evet. Çıktı. Demiştim Temmuz'da bir sürprize geri döneceğim diye. O sürpriz bu sürpriz değil arkadaşlar. Ee, ben size sonra bir sürpriz yapacağım. Daha o sürpriz olmadı çünkü. Şöyle bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Ee, böyle bir dizi gelecek. Yani böyle bölüm bölüm bir dizi gelmesini istiyorum Minecraft'ta. Şu anda o karakterler e, alınıyor. İstiyorsanız o karakterleri al alınabilirsiniz. Peki bunu nerede, nasıl yapacaksınız? Yorumlara bu sona kadar izlediyseniz zaten şey yazacaksınız. Bu diziye ben de kat ben yazabilirsiniz. Diziye ben katılmak istiyorum yazabilirsiniz. Ee, erkek kız fark etmiyor. Fakat sınırlı sayıda oyuncu almamız lazım. E, fakat yani şu anda bir elli kişi veya yirmi kişiye ihtiyacımız var. elli kişi biraz hakikaten fazla oldu ama yirmi kişiye en az ihtiyacımız var. Bedrock oynayanlar gelebilir. Sürümünüz kaçsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, ben size oradan zaten bir de yaşınızı yazmanız lazım yorumlara. Öyle arkadaşlar. Yani katılabilirsiniz. Katılmak istemiyorsanız da katılmayın arkadaşlar. Biz zaten o hallettik, bir on üç kişi bulduk. Zaten otuz üç kişi bize yeter zaten. on üç kişiyi bulduk. yirmi kişi kaldı. yirmi kişiyi de bulduk mu diziyi çekebiliriz. Böyle daha çok mafyalara doğru bir ilerleyeceğiz. O yüzden bayağı bir adam lazım. O yüzden otuz üç kişi yani. Bayağı bir topluluğa ihtiyacımız var. O yüzden ne olursunuz. Bu arada gönderilerime çoğunuz bakmıyor. Gönderilerime bakarsanız da çok iyi olur. Çünkü orada açıklamalar yapıyorum. Ee, orada sizlerle paylaşıyorum her şeyimi. O yüzden oraya da arada sırada bakmayı unutmayın. Bu arada istiyorsanız daha fazla edit yapabilirim. Ama bazı yorumlar gördüm. Borolo'yu sevmiyorum. Otistik Borolo gibi. Arkadaşlar Borolo'yu sevmiyorsanız bu videoyu hemen geçin yani. Yorum bile yapmanıza gerek yok. Geçin hemen. Çünkü ben Borolo'ya laf geldiğinde birazcık sinirleniyorum. O yüzden geçin yani. Ben seviyorum ve videonun, videoyu da atıyorum. Sen de sevmiyorsan izleme yani. Geç direkt. Yorum yapacak kadar önemsiyorsan demek ki Borolo'yu seviyorsun kardeşim yani. O zaman yorum yapma şimdi. Otistik Borolo yazmış bir kişi. Merak etmeyin, o yorumlarda falan gözükmüyor ama o kişi adını ben biliyorum. O kişiyle sıkıntılarımız olabilir yani. Neyse arkadaşlar, video acayip uzadı. Düşündüğümden fazla uzadı. Bu yüzden hepinize görüşürüz demek istiyorum. Bunun part, part ikisini de yapmak istiyorum. Çünkü acayip yani ailesi varmış bunun ya. Ailesi ya. O ailesini de öğreneceğim sonraki videoda. Hepinize görüşürüz.